Evet arkadaşlar. E, köyde diğer bölümdeyiz. E, gördüğünüz gibi ben set olduğumu siz biliyorsunuz. Şu kitap falan biliyorsunuz. Bu, bu bölümde arkadaşlar biraz görüntü yapacağız. Uhu. Gel buraya. Şunu vuracağım bak. Aa, bu yakıyor. Bak bu yakıyor. Lan vuramadım. Bu yakıyor. Lan ana. Lan. Allah Allah, bir vuramadık ya. Ben de eşyalarını alayım diye yaklaşarak vuruyorum arkadaşlar. Ee, oyun attı yani gördüğünüz gibi. Yani yoksa öyle bir şey olmaz. Heh. Lan. Ha, tamam, şurada bir daha zombi olacak. Bir daha şey olacak. Evet. Buraya doğru geliyor. İşte böyle baklarda hiç sevmem. Enchantment Table'la vuruyoruz işte. Eee, yallah sen buraya. Oo. Oo. Oo, bak ip çıktı. Bize ver ip çıktı. Enchantment Table. Enchantment Table. Uf, geçiyordum. Benim e, arkadaşlar akşamleyin bir Skywars gelecek. Ağzınız açık kalacak. Ahmet Talha diye bir arkadaşla gireceğiz. Güzel olacak bence. Yani işte benim Yusuf Ege arkadaşımız çatımıza şey dikti. O yüzden valla bağlamış. Ben sadece onu düzelttim. Bak bak bak. Şurayı da kırmış. Ya bunda sen nasıl bir malsın ya? Ya sen nasıl bir malsın? Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Ee, şey yapalım. Buraya getir. Ben oradan çıkayım, güzel bir map bulunca hemen geri geleceğim. Bay bay. Evet arkadaşlar. Size demiştim ben ee, başka bir yerde oynayacağım diye. Ya ben onu nasıl yapıyorum ya? Başka yerde oynayacağız diye demiştim. Evet, oynayacağız gördüğünüz gibi. Buradan mı gideceğiz? Ha, şuradan çıkacağız. O zombi şey mi var? Buradan böyle çıkacağız arkadaşlar. Bu mini game. Ee, buldum bir yerden işte. Güzel olacağını tahmin ediyorum. Hiç oynamadım. Ama çok da karma karışık. Allah, hiç labirentleri sevmem ya.
Labirent. Herhalde karşıya geçmeye çalışacağım. Uy, ben karşıya geçmelerde on numarayım. Bak geçiyorum. Ne? Tamam geçtim. Bakalım ne yapıyor? Allah. İşte Cevher bez getir. Anneanne anneanne. Uçmayı dur la, ben bunu kritik alacağım. Bir bakayım en sonunda ne var? Nereden gidiyoruz buraya? Ses mi var lan? Burada bir şey var. Ananı. Tamam. Arkadaşlar. Ben bu oyunu bir daha silebilirim. Çok gıcıma gitti. İyi. Şöyle mantık. Şu mantık. Şu olabilir. Chestler sıfırlanıyor. Bu ne? Şimdi bu ne ya? İyi. Aa! Chestler sıfırlanmıyor mu? Tamam, alın işte. Arkadaş. Yurduma alçaklara uğratma sakın. Berat gavdan yolun. Onu gidiyordum lan. Ah ben yani şimdi ne mantık abi? E. Lan bu nasıl bir oyun ya? Arkadaşlar onu sileceğim, bir, bir daha videoyu durduracağım. Arkadaşlar e, burayı burada Monopoly yazıyordu. Ben de girdim. Herhalde Monopoly lan. Oraya mı atlasam beyler? Bence oradan atlama diyor sana. Ya da şurada bir chest var. Ne mantıkla yürütüyor. Aa bak Monopoly aşağıda. Hemen aşağımızda bir Monopoly var. Rambaram baram bar. Buradan atlayacağız büyük ihtimalle. Evet. İyi, ortada chest vardı. Geliyorum. Ha? Ha başladı mı? Start nerede? Uy. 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 Her geçtiğinde bunlardan bir tane alalım. Bunu başlayalım. Ben Monopoly'ye beşleyeceğim arkadaşlar. Bir video durduracağım. Yemek yiyip geliyorum. Bye. Birazdan geliyorum.